Spor yatırımları için protokol imzalandı. Kırşehir tarihinin en büyük spor yatırımı için protokol imzalandı. İçerisinde üç adet antrenman salonunun bulunduğu yedi yüz altmış beş seyirci kapasiteli spor salonu, içerisinde izleyici alanı, dinlenme odası, kafe ve müsabaka salonu bulunan e-spor merkezi. Soyunma odaları ve aydınlatma sistemine sahip iki yüz elli kapasiteli bir adet sentetik çim yüzeyli futbol sahası, merkez ilçe dahil tüm ilçelerimizde aydınlatma sistemine sahip on adet halı saha, on adet basketbol, voleybol sahası, iki adet tenis kortu, Çiçekdağ ilçemizdeki sentetik çim yüzeyli futbol sahasının aydınlatması. Akpınar ilçemize aydınlatma sistemli basketbol, voleybol sahası ile halı saha, Kaman ilçemize ise halı sahanın yanı sıra basketbol, voleybol sahasının yapılacağı protokol. Spor Toto Teşkilatı Başkanlığı'nda Vali Murat Sefa Demiryürek, Milletvekili Necmettin Erkan. Spor Toto Teşkilat Başkanı Doktor Mehmet Atı Öztürk ile Gençlik ve Spor İl Müdürü Kubilay Kalaycıoğlu'nun katılımıyla Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ve Kırşehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü arasında imzalandı. Kısa süre içerisinde yapımına başlanacak olan tesislerin tamamlanmasıyla birlikte gençlerimizin spor altyapısını güçlendirilecek. Spor şehri Kırşehir'den sportif birçok alanda başarılı gençler yetiştirilmesine imkan sağlayacaktır. Kırşehir'imize hayırlı olsun.